Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Days Gone'ın 16. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Bir önceki bölümde nelerin gerçekleştiğini bilmek istiyorsanız da açıklama kısmında oynatma listesini bırakacağım. Dizi tadında izleyebilirsiniz. Şimdi ilk önce benim şu kamptan çıkmam gerekiyor. Daha önce de ot yolmuştum, göreviyle karşınızdayım. Onu oynayacakmışız bugün, bakalım. Neymiş bu ot yolma meselesi? Aç kardeşim hadi hızlı hızlı. Acelem var. Aa, benzinim yok. Bak iyi fark ettim.
Deke, you there? Drop off that rock for the kid.
Buradayım kankacığım, buradayım.
Oh yeah, she was thrilled. Made her day. Hell, it made her fucking year.
<laughs> Liza'dan bahsediyor. Ey Allah'ım ya.
I bet.
Doğru.
Boozer out.
Liza birazcık bizimle papazdı. Şu yukarıdan ilk önce bir tamirciye uğrayıp bir şey dolduralım. Hop. Yakıt almam lazım. Hocam ne kadar zam geldi yakıta?
Can I help you? Hey, how's it going?
271 lira. Geleceğiz, yapacak bir şey yok. Aa, şimdi gönül rahatlığıyla gidebiliriz işte, bak gördün mü? Hemen dön şuradan, dön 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 dön.
No bounties.
Yine ganimet. Ya şeyler be aman. O kulakları alsak ne olur, almasak ne olur. Hikaye. Para kazandırıyor biliyorum, farkındayım ama şu anlık işimiz o değil. Şu görevi halletmemiz lazım. Ne kadar da uzaktaymış orası da ya. Ölme işime o ne be? Bu oyunu oynamak aslında çok zor arkadaşlar. Ben hala zorlanıyorum. Bakın o kadar bölüm çektik.
St. John. Copeland to Deacon St. John. We got a job for you.
Ya Copeland var ya. Susar mısınız? O ne ya, kuş <laughs> sesi çıktı içinde. <laughs> Çok iyi. Oğlum nerelerden gidiyoruz ya Rabbim, şuraya bak. Dağlara aşağı aşağı gidiyorum. Dağlara aşağı aşağı. Motorum ve ben, yollar, müzik. Müzik de güzelmiş bu arada. Bir türlü varamadım. <laughs> Git git bitmiyor. Her yerden geçtim yok. Heh, bir tünelimiz eksikti. Ondan da geçelim. Coşma coşma, ben geçiyorum her zaman. Canından olmak istemiyorsan coşma. İyi, manevralarımızda bozulma yok. <laughs> Oo! Motorumdan uzak durur musunuz benim? Ya, çekilsene. Çarptım işte, çekil. Ya abi size yolu ben mi vereceğim Allah aşkına? Defol.
Shit.
Ay Allah kahretsin, git. Ağaca tosladım. Koskoca haritada ağaca tosladım ya. Ha, Boozman'in yanına geldik. Güzel. Şöyle inelim arabadan. Arabadan. Evet. Dostum. Boozer. Ona da adam titriyor. Ana. Öf, inşallah kötü bir şey yoktur. Dur.
Oh oh, havalar açtı, karardı, bir şeyler oldu.
Hey, you're not answering the radio.
Bir şey yok.
Yep.
Nasıl terliyor? Of of.
I know, I was...
Well, hold on, hold on, hold on.
Hop hop.
No, I'm all right. I'm all right. Just trying to get clear, you know?
You're burning up.
Ugh, my head's pounding like a mother.
Evet.
You're burning up.
No, I'm just tired.
Ya
Okay, stay here. Rest. I'll think of something.
Look, I don't need a goddamn babysitter. I'm fine.
ne gurur yaptım be Boozer ya. Ay kanka ya. Of.
Think.
Düşün bakalım ne yapacağız. Ah.
Here, come here. I'll show you what you're looking for.
Ana Sara.
Yep, found it.
Ah be.
<laughs> All right, come on, focus.
Ne ölüsünü ne dirisini
I am focused.
All right, so this one is called Lavandula angustifolia.
bulamadık şu kızı ya. Yani lavanta.
Lavender?
<laughs>
Yes, well, I'm still paying off my student loan, so I will stick with Latin, but you could call it that.
Mm-hmm. Yeah, get your money's worth. Go for it.
<laughs> Okay, come on, give me your hand.
Ana.
All right, so you want to put one hand around the flower
Çok tatlılar ya.
All right.
and then put the other hand at the stem.
Okay.
Just like that, and then you pull nice and slow.
Yolacağız yani onu.
You know, I pulled weeds before.
Excuse me, sir, this is not a weed. You have to be gentle.
But apply pressure.
Oo.
Oh, yeah, but not too hard. <laughs> Okay, ready?
Mm-hmm.
Go. There you go, that's perfect. <laughs>
<laughs> Koku kötü mü?
And it doesn't smell very good.
Okay, you hold on to those and I'm going to collect more. <laughs>
Ey Allah.
So, why lavender?
Well, the guys at the lab are pretty excited. They think they have this subspecies, which might have mutated monoterpenoids, which produce a modified linalool that...
That is so, oh my God, thank you, Einstein, thank you.
<laughs> Ay.
<laughs> Sorry.
Dik ya.
It has a chemical that we can use to synthesize a new medicine for burn patients.
Koşamıyoruz.
Where I'm from, the only weed used for medicine is the kind that you smoke.
Aha.
You know, Boozer knows a guy with a farm just about 3 miles up the road.
Dur bakalım.
Oh, that's great. Boozer's going to wind up in prison and take you with him.
Öyle gözüküyor zaten. Başımı çok belaya sokuyor benim.
So what else do you guys make? Like chemical weapons, WMDs, shit like that?
No, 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 no.
<clears throat>
At least not me.
Yeah?
It's in my contract. None of my research can be used for military purposes.
Herhalde. Yasaktır yani sana. Evet.
Hey, there's more over here. Oh, come on, the weather's gonna be great.
Wait, stop. Yeah. Hold on, hold on.
Hop hop hop.
What's wrong?
Oh, I didn't mean stop that.
Nereye gidiyor kız?
<laughs> Come on, what is it?
It's a long story.
Well, it's okay.
Yarasını deştik sanırım.
We can just walk. I like walking.
Yalnız çok yakınlar birbirlerine. Daha şimdiden.
So, why don't you tell me about your plants?
Tanışan ne kadar oldu kim bilir.
Really? Okay. Well, this particular genus is adventitious.
You want me to ask?
It means not native to this area.
<laughs>
You can thank Ogden for that.
Who? Oh, shit, I asked.
Gene sor.
Peter Skene Ogden, first explorer to come through this part of Oregon. He and some of the other early explorers brought all their medicinal herbs and plants with them.
Dik yaşlandın mı?
Some got away, and now they're growing here.
Azıcık hızlı çıksana be kardeşim.
Mostly along the shores of small lakes and ponds.
First white explorer.
Wow, look at you, being all politically correct.
E canım biz de bilgisiz değiliz.
Don't buy into all the biker stereotypes you see on TV. We are actually quite charming.
I bet.
The MC's got a couple of brothers, one fully patched.
I don't think I've seen one person of color since I arrived in your strange little backwater paradise.
Yeah, Jack actually had some guys bust in from Sacramento just to piss off our skinhead rivals.
He did not.
Muhabbet çok iyi yalnız.
No, he did not. I'm kidding. Jersey Jim's an old buddy of mine. Patched him and myself. We served in the same unit. Come by the clubhouse Sunday. I'll show you around. You'd like the guy. He's funny as shit. He makes a mean margarita.
O kankalarla tanıştırma da başlıyor.
Well, I have to be in the lab early on Monday, so
I'll have us back in your bed by 10. I promise.
Canım bırakırız korkma.
how can I refuse an offer like that? Okay, you try picking some now.
He? Lavanta.
Ooh, lavender.
Aa!
You want me to pick lavender?
Şurada bir tane var.
Yep, and bring me 3 plants and don't crush them.
Nasıl gördüm ama. Bir tane burada.
Oh, I'm going to crush him.
Come on.
Got one.
Burada var mı lan?
Good for you.
La dur yavaş. İyice bakınca görülüyor. İyice bakınca görebiliyoruz. İkinciyi de bulduk. Kaç tane lazım?
This one?
3 tane.
Yep, keep going.
Aha şurada da var. Baba baba. Gözüküyor bak. Gördün. Ya niye koşamıyoruz? Çok iyi. İyi. Hemen bulduk. Aramadık çok. Güzel.
Last one.
Great, bring them here.
Sarah'a döndüm. Gene hikaye. Oo gül bulmuşuz.
Oh. <laughs> Wow, gallantry is alive and farewell after all.
Oh, I guess not.
Dedik ya motorculara inanma diye.
I didn't kill him.
<laughs> Hey, oh, poor guys.
Oh. Hey, is that the one we're going to smoke later?
No, but this is the one we're going to drink. I make this killer herbal tea with it.
Bak.
I'll bet.
Bayağı bilgisin kızım.
<laughs>
<laughs> Hey, all right, if you come over, then I will make it for you as long as you give me a ride home.
All right, great.
Kızım bırakacağız dedik ya tamam.
You're going to be a believer.
And we'll grab a beer for myself on the way over.
Ha, ne güzel anıları var ya. Vay. Onu hatırladı. Dur bakayım. Daha önce de ot yolmuşumu bitirdik. Devam et diyorum. Ne oldu? Bana birkaç gün ver hikaye işi.
Aha lavanta bulacağız. Boozer'ı iyileştirmek için. Ya. Dur tamam. Niye bu kadar şey oldum, duygusallaştım bir anda anlamadım. Motorum nerede benim? Motor
Sorry, I'm a little out of it. What, you said something?
Yok demedim demedim.
It's something Sarah showed me a few summers ago before.
Sen sıkıntı etme. Hop.
Yeah, anyway, there's a plant that grows out here called lavender.
Ya.
It grows in the shade, along rivers, lake shores. I'm gonna see if I can find some.
Ben bakacağım dostum.
Shit, brother. The way my arm's feeling, I'll try anything, but fuck the lavender, bring something I can smoke.
Senin için her şey yaparım. Boşuna seninle kalmadık biz. Abi dönsene, niye zorluk çektin ya?
Whatever. I'm gonna find some of this shit. I'm gonna make a burn salve out of it, and you're gonna shut the hell up about it.
Tamam yükseltme zamanın geldi de.
Yeah, okay. Sorry, brother. Just going stir crazy up here, you know?
Oha. Ay dur.
Don't worry, Bruce, man.
Gelme bakayım yürü.
We're riding north, I swear to God, not too much longer.
Ya bir dur be.
You hear me?
Yeah, out.
Ya ne oldu, gurur meselesi yapıyordum Boozer. Alırım, içerim, yaparım, ederim. Leşli bir yerden geçeceğiz yine ya. Ay Allah. Ah. Şey. Tamam şu yukarıya çıktı, dur bir dakika. Şuraya bir çıkabilir miyim bir saniye. Üf. Abi ben bunları nasıl geçeceğim? Şu etraftan ara dolana dolana gidelim. Hatta ben burada aceleye gerek yok. Etraftan dolanacağım. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Gördük bak, dolanmaya çalıştığımız halde bile 4-5 tane hemen sıkıştırdı bizi. Dikkatli bir şekilde. İnşallah buradan yol vardır. Yani öyle ümit ediyorum daha doğrusu. Şu aradan geçebiliyoruz mu? Geçeriz. Üf, şu aşağının şey. Tamam sen kaşıdı. Lan nasıl ölmüyorsun ya? Sakin. Sakin misin? Sakin misin? Tamam çök. Arkadaş bir kulak toplayamadık. Şey kulak ne be? Lavanta toplayamadık. Bir salın da lavantamı alıp gideceğim. Sizde bir işim yok. Bir beni bırakın da. Şu denizden ağrı gideyim hatta. Çok açılınca. Of. Of.
O lavanta. Lavanta buldum. Buldum. Birini buldum. Lanet olsun ki 3 tane. Birden lazım. Şuradan uzaklaşacağım. Bir tane daha buldum. Çok güzel. Öteki nerede? Öteki de burada bir yerdedir büyük ihtimal. Vallahi buldum. Niye durmadın? Dursana. Tamam. Boozer'a geri göndereceğiz. Şimdi ben arkadan topuklayarak hızlı hızlı gidiyorum. Motoruma gideceğim, geri döneceğim. Sesler o kadar yakın geliyor ki sanki böyle ensemde yani. Oh! Dur, gördüm. Gördüm. Daha ölemem. Ah, ah. Dur, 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 dur. Dur, ölemem. Ölemem. Tamam. Tamam. Birazcık sıkıntılı bir süreç oldu ama atlattım. Ya kaç be. Allah belanızı versin ya. Ne biçim şeysiniz arkadaş. Motorum nerede benim? Ta yukarıya bıraktıydım. Doğru. Benim kurtulmam lazım bunlardan. Benim kurtulmam lazım. Hadi. Hadi. Vuramaz. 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 Tamam. Tamam, kurtardık. Şapşallar. Akıllılar sizi. Hop hop. Tamam. Dur. Yolu karıştırdım. Yolu karıştırdım ama problem değil. Dur. Allah'ım daha çok içine girdim bunların. Az bunların yanında yakıtım bitmezse sevineceğim. Yakıtım da bitiyormuş. Hemen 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 hemen. Allah aşkına şu eve bir şeye varabilir miyim? Lan nereden geldiniz hepiniz birden? Allah Allah ya. Burada bu kadarınız yoktu. Bitme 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 bitme. Bitme, yaklaştım, bitme. Allah'ım ne aksiyon dolu bir bölüm. Tamam, aç aç aç. Aç kapıyı. Of, motor falan var ya, yerle bir oldu. Dur şu motoru bir tamir edelim. Zaten şeyimiz mevcut.
I can fix this. That should do it.
Heh. Tamam, 4 hurdamız gitsin. Hurda buluyorum zaten. İstemediğim kadar hurda buluyorum. Merak etme. Şimdi şunları bir Boozer'a verelim. Boozer bak senin yüzünden var ya. <laughs> Trip mirip atayım deme bana. Kullan şu verdiklerimi.
Hey, Boozer.
Bırak silahı, manyak mısın?
God damn it!
Kaybedeceğiz Boozer'ı, korkuyorum ya.
It's a funny thing.
İyi dayandım.
I was remembering how a few summers back, Sarah <laughs> took me out to Bear Creek. We were picking lavender, and
Bırak hikaye anlatmayı, adama şeyi ver.
Pussy.
she taught... <laughs> She taught me how to make this sap for burns and,
Look, I got out today, okay? I actually had a look around the mountain. I cleared some traps. The arm's almost as good as new.
Ha bekle.
All right.
Ölüyorsun be.
Okay, I'm just gonna leave it right here.
Hey, just give me a couple days, okay? Just we'll ride up north like you said and get out of this shithole.
Abi tamam da. Ya sen gelene kadar her şey başıma geldi ya. Hay Allah'ım yarabbim. Bana birkaç gün ver görevini de bitirdik. Şöyle hemen o benim kardeşim falan diyor. Devam et diyoruz.
Deke, you there?
Ne oluyor be?
Yeah, I'm here. What's up?
We got hit, and hard. Rippers. A couple of dozen, maybe more.
Aha.
Goddamn rippers.
That little gal you were so worried about?
Aa ne oldu?
Yeah, Lisa. Wait, hold on. What happened? Where's Lisa?
Gone. They took her and three others. Alkai followed them as far as he could.
Hasbinallah ya.
But they're holed up at Belknap Crater. He came back to round up more men, but
God damn it. Okay, look, I've seen what those sons of bitches do to hostages. I'm not waiting.
Vakit kaybedemeyiz. Bir tane daha görevimiz var ama ben şöyle oyunu durduruyorum. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.